Evet çocuklar, bu ders yaşadığımız yerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Bakalım biz nerede yaşıyoruz? Yaşadığımız yeri bir tanıyalım. Önce en küçük yerleşim yeri olan mahallelerden başlayalım. Mahalleler muhtar tarafından yönetilir çocuklar. Şöyle düşünelim. Biz sınıfımızda sınıf başkanı seçiyoruz. E, oylamayla seçiyoruz. İstediğimiz, olmasını istediğimiz bir kişiyi e, sınıf başkanı olarak seçebiliyoruz. E, mahallelerde de böyle aynı şekilde e, mahallede yaşayan kişiler tarafından muhtar seçiliyor. Mahalleler küçük olduğu için burada yaşayan insanlar birbirini tanıyorlar. Tabii artık e, daha büyük şehirlerde mahalleler daha büyük olduğu için tabii mahallede yaşayan herkesi tanımayabiliyoruz. Sokağımızda yaşayanları daha çok tanıyoruz artık. Yine köyler de mahalleler kadar küçük yerleşim yerleridir. Köyleri de muhtarlar yönetir çocuklar. Yine bu da köylerden bir görüntü. Bu da aynı şekilde köy evleri. Şimdi mahalleler bir araya gelerek ilçeler oluşturuyorlar. Birçok mahalle birleşiyor ve ilçeyi oluşturuyor. İlçeleri de kaymakam yönetiyor. Biz ilçeyi yöneten kişiye de kaymakam diyoruz çocuklar. Şimdi şöyle düşünelim. Bizim yaşadığımız e, evi düşünelim. Ben yaşadığım evi düşünüyorum. Yaşadığım evin çevresindeki evler bir araya gelerek mahalleleri oluşturdu. Yine o mahalleler de bir araya gelerek bir ilçeyi oluşturdu. Mesela bizim okulumuz hangi ilçede? Küçükçekmece ilçesinde. Bakalım yine burada ilçeler var. Fatih, Beyoğlu, Şişli, Kağıthane, Beşiktaş, Üsküdar, Beykoz, Ataşehir, Kadıköy. Bunlar nerenin ilçeleri? İstanbul'un ilçeleri değil mi çocuklar? Peki o zaman bakın yine Kadıköy'ün içinde de neler var? Mahalleler var. Fikirtepe Mahallesi, Acıbadem, Cafer Ağa, Fenerbahçe, Caddebostan, bunlar da e, ilçelerin içindeki mahalleler. Peki şimdi bu ilçeler, biraz önce bahsettik. Üsküdar, Ümraniye, Kadıköy, Ataşehir, bu ilçeler birleşti. Bir arada düşündük bu ilçeleri. Bu ilçeler neleri oluşturdu? Bir araya geldi, illeri oluşturdu. İşte bizim yaşadığımız il İstanbul çocuklar. İstanbul ilinin okulumuzdan bahsedelim. Çünkü hepimizin yaşadığı ev, yaşadığı ilçe farklı olabilir. Biz İstanbul ilinin Küçükçekmece ilçesinde okuyoruz. Okulumuz Küçükçekmece ilçesinde. Peki illerde daha büyük binalar, müzeler, eğlence yerleri vardır. İlleri de vali yönetir. Neymiş? Mahalleleri muhtar yönetirmiş. Hatta şuradan aklınızda kalsın. Muhtar, mahalle. İkisi de M harfiyle başlamış. İlçeleri kaymakam yönetirmiş ve illeri de vali yönetirmiş. Peki bu iller bir araya geldi. Neleri oluşturdu çocuklar? Biz şurada İstanbul ilindeyiz. Bakın şurada İstanbul ilindeyiz. E tabii bu iller, e, bu ülkemizde e, birçok il var ve bu iller de bir araya geldi. Bizim ülkemizi oluşturdu. Yani Türkiye'yi oluşturdu. Peki ülkemizde kaç tane il var? Tam seksen bir tane il var çocuklar. Ülkemizde seksen bir il var. Bizim yaşadığımız şehir İstanbul. Yine söylemiştik. Bizim yaşadığımız şehir İstanbul. Yaşadığımız şehirde de tabii birçok tarihi ve kültürel, kültürel güzellikler var. Nelermiş bunlar? Ee, İstanbul'un birçok ilçesi var biliyorsunuz. Birçoğumuz farklı ilçelerde yaşıyoruz. Okulumuz da İstanbul ilinin Küçükçekmece ilçesinde. Bakın İstanbul ilindeki bu tarihi ve doğal güzellikler neler? Bunlardan birincisi Kız Kule, Kız, Kız Kulesi. Hepimiz Kız Kulesi'ni biliyoruz. Yine Ayasofya Camii bizim yaşadığımız ilin güzelliklerinden. Galata Kulesi aynı şekilde. Kapalı çarşımız var. Eminim sizler de zaten bunlardan daha başka birçok şey söyleyeceksiniz İstanbul iliyle ilgili.